Even with advanced technologies like ProductLink at work, the quality parts, services, and solutions that your Cat dealer provides remain invaluable.
Ürün halkası gibi gelişmiş teknolojiler iş başında olsa bile, bu Cat bayinizin sunduğu kaliteli parçalar, hizmetler ve çözümlerin paha biçilmez olduğu gerçeğini değiştirmez.
And ProductLink makes it easier than ever to connect with your Cat dealer, to order the vital parts and supplies you need, and to help you take care of your equipment so it keeps working at its best.
Dahası ürün halkası ihtiyacınız olan hayati parça ve malzemeleri sipariş etmek ve ekipmanınızın en iyi durumda çalışması için Cat bayinizle iletişime geçmenizi hiç olmadığı kadar kolaylaştırmaktadır.
The easy-to-use VisionLink web interface comes with built-in manufacturer-recommended service interval schedules for your Cat equipment, so your people can be alerted whenever an asset needs routine maintenance based on its hours of operation.
Kullanımı kolay VisionLink web arayüzü, Cat ekipmanınız için dahili üretici tarafından tavsiye edilen bakım aralığı programlarıyla birlikte gelmektedir. Böylelikle çalışanlarınız kullanım saatine dayalı olarak herhangi bir varlık rutin bakım ihtiyacı duyduğunda haberdar olabilir.
It also includes service checklists that show step-by-step checkpoints that should be done during those P M service procedures, which helps ensure that your people know what has to be done when the machine is ready for it.
Bu aynı zamanda önleyici bakım servis işlemleri boyunca yapılması gereken kontrol noktalarını adım adım gösteren servis kontrol listesini de içerir. Ki bu da çalışanlarınızın makineniz önleyici bakım için hazır olduğunda ne yapılması gerekiyorsa bilmesini sağlamaya yardımcı olur.
Plus, VisionLink provides parts lists for those routine procedures.
Artı VisionLink bu rutin prosedürler için parça listesini sağlar.
Check the parts you have on hand against the VisionLink list, and you'll know exactly what parts and supplies you'll need to order.
Elinde bulunan parçaları VisionLink listesine göre kontrol et ve tam olarak hangi parçalara ve malzemelere ihtiyacın olacağını öğren.
To make parts ordering easier than ever, VisionLink can automatically click through to your Cat dealer's part store for online parts ordering, saving your people the time and effort of looking up and entering parts numbers for routine orders.
Parça siparişini her zamankinden daha kolay hale getirebilmek için VisionLink, Cat bayinin partstore ile otomatikman çevrimiçi bağlantı kurar. Alışılagelmiş siparişlerde parça numarası aramada ve yazmada çalışanlarınızın hem zamandan hem emekten tasarruf yapmasını sağlar.
The new Cat Product Link gives you the information you need to take care of all your assets and links you directly to your Cat dealer, making it easier than ever to get the parts, services, and solutions you need every day.
Yeni Cat ürün zinciri tüm varlıklarınızın bakımı için gerekli bilgileri size verir ve sizi doğrudan Cat bayinizle bağlayarak her gün ihtiyaç duyduğunuz parçalara, hizmetlere ve çözümlere erişmenizi hiç olmadığı kadar kolaylaştırır.
That's why it pays to know the new Cat Product Link.
Bu nedenle yeni Cat ürün zincirini bilmeye değer.